Sevgili arkadaşlar, Milli Edebiyat zevk ve anlayışı sürdüren sanatçılarımıza devam edelim. Bu sefer Ömer Bedrettin ile Zeki Ömer'i işleyeceğiz arkadaşlar. Ömer Bedrettin sol tarafta, Zeki Ömer ise sağ tarafta işlemiş olacağız. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, Anadolu şairi kimdir diye sorarsa Ömer Bedrettin dememiz gerekir. Onun için kullanılmış bir ünvandır. Genelde saf şiir temsilcileri için söyleyeceğimiz bir sözcük. Ahmet Haşim veya Kemal'den etkilenmişlerdir diyeceğiz. Bu özelliğiyle Ömer Bedrettin diğer milli edebiyat sanatçılarından farklı bir yöne eğilmiş olur diyebiliriz arkadaşlar. Ya da sorularda daha kolay bulabiliriz. Yine Ömer Bedrettin özellikle deniz sevgisi başta olmak üzere Anadolu, halk edebiyatı, gurbet ve ölüm gibi başlıca temalara çokça yer vermiştir. Deniz sevgisine özellikle dikkat edelim arkadaşlarım. Deniz sevgisine özellikle dikkat edelim. Sanatçımızın eşini ve kızını kaybetmesi eserlerinde önemli bir kıvamı, önemli bir aşamaya getirmiştir. Şöyle ki hüzün ve duyarlılık sanatçımızın bu hadiselerden dolayı, bu yaşadığı üzüntülerden dolayı ön plana çıkmıştır diyebiliriz. Yine Sarı Kız Mermerleri adlı eserinde bu yönde, bu doğrultuda yazmıştır diyebiliriz arkadaşlarım. Sanatçımız için. Hece ölçüsü tabii ki sanatçılarımız milli edebiyat zevk ve anlayışı sürdüren sanatçılar olduğu için heceyi de kullanmaları gayet doğaldır arkadaşlar. Peki bestelenmiş eserlere bakacak olursak, yani şiirlerine, Yıldızların Altında hepimiz çokça dinlemişizdir, biliriz arkadaşlar. Eğilmez Başın gibi, Kim Bilir, Kapıldın Gidiyorum gibi şiirleri de önemlidir, bestelenmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Ömer Bedrettin'in üç önemli eserinden Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı ve Sarı Kız Mermerleri sayılabilir arkadaşlar. Bu üç eserimiz sanatçımızın şiir kitapları olarak karşımıza gelecektir. Zeki Ömer Defne için şunu söyleyeceğiz. Evet, bunlar milli edebiyat zevk ve anlayışı sürdüren sanatçılardı. O yüzden ne yapacaklar? Heceyi kullanacaklardır. Ama CUMHURİYET dönemindeki moda ölçü serbest ölçüydü ve bu sanatçımız da serbest ölçüyle de şiirler yazmıştır diyebiliriz. Yine milli edebiyatının kaynağı neydi? Milli edebiyatın kaynağı halk edebiyatıydı arkadaşlar. Halk edebiyatını deyince aklımıza ne gelirdi? Hece ölçüsü ve sade dil. Yine sade dil halkın dili Zeki Ömer'in de eserlerinde yer edinecektir. Ve konu olarak da Anadolu ön plandadır diyeceğiz. Hem Ömer Bedrettin hem Zeki Ömer için aynı şeyler söyleyeceğiz. Anadolu onların eserlerinde gerçekten merkezde olan temadır, sözcüktür.
Şimdi Zeki Ömer'in gerçekten hemen ön planda olan, onu diğer sanatçılardan ayıran bir özelliğini söyleyelim. Yurt güzellemeleri arkadaşlar. Güzelleme neydi? Sevgi üzerine yazılmış şiirler demekti halk edebiyatında. Oradan aklınıza gelsin. Şimdi Ilgaz, Konya, Isparta, Eğin, Bursa, Erzurum, İstanbul gibi önemli kentlerimize yurt güzellemeleri yazmıştır. Kim? Zeki Ömer Defne arkadaşlarım. Bu özelliği lütfen bilin. Onu hemen ayırt etmemiz için aklımıza gelecek ilk maddesidir diyebiliriz. Tabii ki yerli motifler ve halk dili milli edebiyatın getirdiği yeniliklerle beraber Zeki Ömer'de de aynen devam edecektir arkadaşlar. Peki önemli şiirlerine geçelim. Önemli şiirlerinde Ilgaz, Ziller Çalacak, Gül Ey Isparta'nın Pembe Gülleri, Bu Memleket Böyle Ağlar gibi şiirleri önemlidir arkadaşlar. Eserlerine bakıp videomuzu bitirelim. Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir, Kardelenler. Sevgili arkadaşlar, videomuzu bitirmeden şunu söyleyeyim. Deniz Sarhoşları ile Denizden Çalınmış Ülkeyi buradaki arkadaşlardan karıştırmamızı isteyeceğim. Ömer Bedrettin'in eseri Deniz Sarhoşları, Zeki Ömer'in eseri Denizden Çalınmış Ülke değerli arkadaşlar, unutmayınız ki biz karıştırılan videolarla ilgili böyle benzer eserler, benzer yazarların olduğu bir video serisini de çekmiştik. Karıştırmak istemiyorsanız ya da diğer eserlerini, o videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman burayı bitirmiş olalım. Diğer sanatçımıza geçelim.